Ankara'nın merkezinde Altındağ ilçesinde yer alan Hamamönü, geçmişle bugünü bir araya getiren yapısıyla adeta açık hava müzesi geziyormuş gibi tarih kokan bir yer. Tarihi Roma dönemine kadar uzansa da bugünkü adını on beşinci yüzyılda Bayındır Boyu beylerinden Celaleddin Karacabey'in yaptırdığı Karacabey Hamamı'ndan alır. Hamamönü sadece taş sokakları ve ahşap cumbalı evleriyle değil, Taceddin Sultan Camii, Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazdığı Taceddin Dergahı, müzeleri, sanat atölyeleri, el işi dükkanları ve tarihi konaklarıyla da dikkat çekmeye devam ediyor. Saime Kadın Camii sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda yatılı Kur'an kursu, müftülük ofisi ve konferans salonunu içeren çok işlevli bir yapı olarak hizmet veriyor. Hamamönü'nün en önemli kültürel miraslarından biri Taceddin Sultan Camii'nin yanında yer alan Taceddin Dergahı'dır. O dönem Taceddin Dergahı hem dini hem de sosyal bir buluşma yeri niteliğindeydi. Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı yazarken bu sakin ortamın ve manevi havanın ilhamını almıştı. Dergahın içinde yatan Taceddinzade Mustafa Efendi, on yedinci yüzyılda yaşamış ve Aziz Mahmud Hüdayi'nin halifesi olarak Celveti tarikatının önemli isimlerinden biri. Hamamönü'nde inşa ettiği dergah ve cami onun manevi mirasının somut örnekleri. Kurtuluş Savaşı yıllarında Mehmet Akif Ersoy'un Ankara'da bulunduğu dönemde burada kalmış ve bu evde İstiklal Marşı'nı yazmıştır.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Şimdi ise Muhsin Yazıcıoğlu'nun mezarındayız. Muhsin Yazıcıoğlu Türk siyasetinde muhafazakar ve milliyetçi çizgide ilerlemiş, kendi siyasi hareketini oluşturmuş ve bu siyasi hareketin liderliğini üstlenmiştir. Helikopter kazasında hayatını kaybetmesi sevenlerini derin bir üzüntüye boğarken etkisiyle günümüzde de yaşamaya devam ediyor. yedi yirmi dört ziyaretçilerini bekleyen tarihi Karacabey Hamamı, Osmanlı'dan günümüze ulaşmış bölgenin sosyal ve kültürel alanında önemli bir yer tutan yapıdır. Osmanlı dönemi mahalle hayatı ile Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki mimari yapının bir arada bulunduğu bu özel mahalle zamanla yıpranmış ve geri planda kalmıştı. iki binli yıllarda başlayan restorasyon çalışmalarıyla Hamamönü yeniden canlandı. Altındağ Belediyesi Başkanı Veysel Tiryaki'nin yürüttüğü çalışmalarla birçok yapı aslına uygun şekilde yenilendi. Yaklaşık üç yüz evin dış cephesi restore edildi. Sokaklar, meydanlar, yapılar daha düzenli, temiz ve estetik bir görünüme kavuştu.